on dört Mayıs'ta seçim yok. Bir savaş var. Türkiye eyalet olarak mı kalacak, Amerika bağlı, yoksa bağımsız ülke mi olacak? Dert bu. Tayyip'i sevmeyebilirsiniz. Sevmek zorunda da değilsiniz. Ama arkadaşlar, Tayyip düşmanlığı yüzünden devlet düşmanlığı, ülke düşmanlığı oluyor. kırk yılda kırk bin insanımız öldü. Her ırktan, her kavimden Müslümanı, Kürdü, Alevisi, Sünnisi öldü mü bu ülkede öldü. dört trilyon dolarımız gitti. Kimle savaştık? P K K ile savaşmadık. FETÖ ile savaşmadık. Biz Amerika ile savaştık, Amerika ile. Onlar onlara yardım etti. on beş Temmuz'u da yapan FETÖ falan değildi. NATO darbesiydi. Uyanık olun arkadaşlar. NATO on beş Temmuz'da Türkiye'de darbe planladı. on iki Eylül'de darbe yaptı. altmış bir darbesi yaptı. seksen darbesi yaptı. yirmi yedi Nisan darbesi yaptı. Amerika ne dedi? Ben muhalefeti destekleyerek Türkiye'yi diz çöktüreceğim dedi. Bakın, daha önceden İsrail'den aldığımız Heronlar vardı. Heron'un yazılımları İsrail'dendi. Bomba atarken yazılımcılar daha önceden, birkaç dakika önceden nereye bomba atacağımızı bildirirlerdi. Ama ne zaman İHA ve SİHA'ları yaptık, yazılım mühendislerimiz kendimizin oldu, o zaman terör bitti. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye'de İslam ahlak sistemi, medeni kanun kaldırıldı. İsviçre'nin laik, Katolik, Hristiyan kanunlarını aldık, Müslümanlara uyguladık. İsviçre'den aldık. Bu ülkede aileye karşı, İslam'a karşı, camiye karşı savaş açıldı. iki bin sekiz yüz elli altı tane cami satıldı. sekiz Nisan'da Türkiye'de içki yasağı kalktı. Şeriat kanunları, aile hukuku kanunları kalktı. dokuz Nisan'da Türkiye'de devletin dini İslam'dı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda ikinci madde devletin dini İslam. bin sekiz yüz yetmiş altı Teşkilat-ı Esasi Kanunu'nda devletin dini İslam. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda devletin dini İslam. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilirken on birinci madde Meclis-i Mebusan Fındıklı'da, bakın tarihçiler bile bilmiyor, İstanbul'da bir meclis vardı. Meclis-i Mebusan Fındıklı'da on iki Nisan'da burası işgal edildi. İngilizler işgal etti. İstanbul'da toplanamıyoruz diye Ankara'ya meclis toplandı. Ali Şükrü Bey hatta burada içki kanunu çıkardı. İngilizler bedava içki ve sigara dağıtıyordu burada. Kafa uyusun, düşünemesin diye. Sonra içki yasağı burada kanunlaşmadığından Ankara'da meclis açılır açılmaz ilk kanun yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmide içki kanunu çıkardı Ali Şükrü Bey.